Bugün size e, bu bir, bir buçuk ay içinde <laughs> okumayı planladığım kitapları göstermek istiyorum. Daha yeni bir kitap alışverişi yaptım ve bunları aldım. Hepsini görüp aşırı heyecanlandım ve gerçekten bilinçsiz bir kitap alışverişi yaptım. Ve tabii ben bunları aldıktan sonra her birini alırken o kadar böyle heyecanlandığım için bir an önce de hepsini okumak istiyorum. O yüzden böyle hangisini önce başlasam çok emin olamamakla beraber her birini okudukça ruh halime göre seçeceğim. Şimdi size böyle kısaca neleri okumak istediğimden bahsetmek istiyorum. Bir tanesi e, ilki e, Camus'un Sisyphos Söyleni'yi aldım. Herkesten mutlaka oku diye metine duyuyordum. Zaten deneme olduğu için daha rahat bölerek okuyabileceğimi düşünüyorum. O yüzden başucumda bence uzun bir süre duracağını düşünüyorum. İlk seçimim bu oldu. İkincisi bu bana bir kutu kitapla gelmişti. Batan Güneş diye Osamu Dazai'nin. Hiçbir fikrim yoktu. Ama sonra arkasını okuduktan sonra ve Japon edebiyatına dair çok az bir bilgim olduğu için Japon yazarlarla ilgili çok ilgimi çekti. Ee, varoluş, birey ve toplum çatışmasını anlatıyormuş. O yüzden böyle e, kolay okunabileceğini düşünüyorum ve bunu böyle ilk sıralarda başlamayı düşünüyorum. Bu da Olvido yayınlarındanmış. Kanayan Yaram. Oğuz Atay'ı çok seviyorum ve tehlikeli oyunları bir türlü başlayamamıştım. Çünkü kendimi bu ruh halinde hiçbir zaman göremiyordum. Ee, tehlikeli oyunları Mart, Nisan başları ortaları arası bitirmeyi planlıyorum. Daha sonra Mart'ın ortasında başlayıp Nisan'ı bitirmeyi planlıyorum. O yüzden şu an böyle başucumda kalıcı yerlerden birine sahip olacağını düşünüyorum. Ee, Zygmunt Bauman, ben sürekli bahsediyorum. Çünkü kendisi hayatıma girdi ve çıkmadı. Yaşam Sanatı diye yine bir kitabını aldım. Bu da böyle hani okudukça e, bir okuyayım, bitireyim gibi değil. Başucumda yine bir, bir buçuk ay duracağını düşünüyorum. Birazcık daha sosyolojiyle ilgili. E, böyle daha sorgulamaya müsait olduğu için bunu da böyle başucumda e, ekliyorum. Hızlandıkça azalıyorum. İsmini çok duydum. Yazarın da ismini çok duymuştum ve bir türlü okumaya fırsatım yoktu. Norveç'te yayınlandığı zaman böyle çok güzel ödüller almış. Ben böyle ödüllü kitap okumayı çok seviyorum bu arada. Böyle bir listem var, kim neyi almış, onları da oradan takip ediyorum. Bu da böyle listemdeydi. Bir ara başlayıp hızlıca okumak istiyorum. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben böyle şey <laughs> bir şey söyleyeceğim. Genellikle e, seçerken yayın evine çok dikkat ediyordum. Son döneme kadar. Şimdi farklı yayın evlerine yönelmek daha çok ilgimi çekti. Mesela bu da Jaguar e, kitaptan çıkmış. O yüzden böyle farklı yayın evlerinde farklı yazarlara rastlıyorum. Her ay mutlaka öyle bir şeyde kendime e, böyle bir kota koyuyorum. Bu ay Olvido ile şey oldu. Jaguar oldu. Unutmanın Genel Teorisi uzun zamandır okumayı planlayıp sürekli ertelediğim bir roman ve bu da yine Dublin Edebiyat Ödülü aldı. Ve şey çok hoşuma gitti, böyle geniş geniş yazıları böyle okumaya beni böyle ayrı bir teşvik ettiğini düşünüyorum ve kapağı da çok hoşuma gitti. Bu da Portekizce'den çevrilmiş, Timaş yayınlarından çıkmış. Bayağıdır aklımda, bu ay bu da okumak istediklerim listesinde.
Size bahsetmiştim, öykü kitaplarını yolda okumayı çok seviyorum mobilken diye. Bu ay Ali Teoman'ı seçtim. İnsansız Konağın İkonu diye. Bunda sanırım Yapı Kredi yayınlarında hala devam ediyor olabilir. yüzde kırk indirim vardı. Oradan aldım böyle bakarken. Konusu çok hoşuma gitti. Ee, böyle gizli kalmış bir İstanbul masalı ile başlıyor ve ona böyle devam eden bir serinin şeyiymiş. O yüzden e, bu da bu ay ok- okuyacaklarım listesinde. Hatta muhtemelen bugün yarın yolda başlarım buna. O gün yine böyle şey kitapçıda kurcalarken tabii ki şey takıntım var. İş Bankası'nda böyle numaralar var ya, bu koleksiyonu tamamlama gibi saçma bir yarışa girdim kendimce. O yüzden e, görür görmez bunu aldım. Patlayan Kuyruklu Yıldızlar, Ekspresyonist Öykülerde yine bir öykü kitabı. Bu da yine bu ay yol kitaplarım arasında ekleniyor. Bu da kapağı çok hoşuma gitti. Size de gösteriyorum. Ekspresyonizmle ilgili böyle içinde minik nokta atışları varmış öykülerin. O yüzden bir heyecanla uyandırdı. Bu arada sanat akımları ve edebiyat akımları ile ilgili böyle bir inceleme yapmak istiyorum yakın bir zamanda. Ama tabii ki çok şey istiyorum ama zaman olmuyor. Diğeri, bunu alırken aşırı heyecanlandım. Çünkü okuma sanatı, daha önce size dediğim gibi edebiyatla ilgili araştırma, deneme kitaplarını okurken ben çok heyecanlanıyorum. Burada da e, Virginia Woolf'un günlüklerinden yola çıkarak içinde böyle bir sürü yazarla ilgili bölümler var. Bu yine benim dediğim gibi böyle sevdiğim gibi hap şeklinde böyle direkt okuyup içinde her yazardan bir şeyler bulabileceğiniz böyle keyifli bir kitap gibi duruyor. Daha okumadım, okuyacağım. Ben Tim Parks'a son zamanlarda fazla sardım. Ricardo Manzotti ve Tim Parks'ın Zihnin Ucu Bucağı, Bilinç ve Dünya Bir Midir diye bir Metis Diyaloglar kitabını aldım. Bu da yani bir solukta okuyamayacağım ama uzun bir süre böyle keyifli bir şekilde e, başucumda duracak ve bu ara birazcık sorgulama ayı gibi olacak benim için. Mart ayı böyle tam baharla beraber yenilenme, kendini bulma gibi böyle Sisyphos Söyleni, bu ve Tutunamayanlar, ay şey, bu ve Tehlikeli Oyunlar bayağı güzel bir üçlü oldu bence. Burada da bilinç nedir ve nerededir gibi böyle sorunsallardan yola çıkarak keyifli bir yolculuğa çıkacağımızı düşünüyorum. O yüzden e, bu da listemde, okuduktan sonra sizinle yorumlarımı paylaşacağım. E, çok karışık oldu. Şu kitabı annem <laughs> zorla bana okutmak istiyor. Yahya Kemal Nazım Hikmet'in annesiyle berabermiş gibi, yanlış hatırlamıyorsam onu anlatıyor. Annem dedi ki oturduğunda bir saatte bitireceğim kitap çok güzel, mutlaka oku. Zorla bana benim hatırım için oku deyip elime tutuşturdu kitap, mecburen bunu da okuyacağım. Ama böyle bayağı şey duruyor. İçinde böyle birazcık daha otobiyografik ve biyografik öğeler olduğu için hızlı okunacak gibi duruyor. Bu da listemde. Okuduysanız yorumunuzu merak ediyorum. Bu kitabı ben böyle geçen yıl kaydetmiştim. İsmi çok itici gelmişti. Bu arada ben sürüngenlerden nefret ederim. Yılan, kurbağa, timsah tarzı böyle hayvanlardan.
Kurbağalara İnanıyorum diye bir e, kitap. İsminden ilgimi çekti. Ve kapağından çok itici geldi. Neden bilmiyorum kapağı ama Barış Bıçakçı'yı çok severim. Ayhan Geçgin'i ve edebiyat üzerine yazışmaları görünce düşünmeden aldım ve arkasını okuduğumda kurbağaların özelliği nehirleri kuru topraklara dönüştüren kurak mevsimde toprağın derinliklerine gömülüp ölüm uykularına yatmalıdır gibi gibi böyle şeyden bahsedip sonrasında bir edebiyat türü olarak mektubu bize anlatıyor. Yani mektup, keşif, ölmüş bir şey canlandırma gibi çok güzel bağlamış. O yüzden ben bayağı heyecanlıyım bununla ilgili. Buna da en kısa zamanda başlayacağım. Diğeri çok sevgili Can Yayınları'ndan Ezgi'ciğim bana bunu hediye etmişti. Çünkü ben böyle e, görüp hiçbir yerde bulamayıp, hatta ben de bunu Mustafa'ya doğum günü hediyesi almak istiyordum. Bulamayıp başka bir kitap almıştım. Kitap Kıyımı'nın Evrensel Tarihi. Bu da yine bence başucunda duracak bir kitap. Sansürlenmiş kitaplardan kitap e, yıkımlarına, Joyce'dan da yine bahsediyor. Böyle bunu çok az içini göstermek istiyorum. Mesela hani nereden başlıyor diye. Orta Doğu'dan, Mısır, Antik Yunan'dan başlıyor. Sonrasında Rönesans, Latin Amerika. Hop burada devrimler, yangınlar, edebiyatta yok edilen kitaplar. Bence bu çok güzel bir başlık. Sonrasında da yine günümüze doğru yirminci yüzyıldan günümüze geliyor faşizmle beraber. Bu arada ben buna bir sergide denk gelmiştim. İşte yasaklanan kitaplar diye zaten çoğu başlık var. O dönemde niye yasaklanmış ve hangi kitap neden yasaklanmış benim çok ilgimi çekmişti. Sonra kendime küçük beş kitaplık bir liste oluşturup bunları okudum ve bayağı böyle heyecanlandım okurken ve o dönemi birazcık araştırdım. Eğer ilginizi çekerse sonra bence böyle bir videoda çekebiliriz. Bayağı ilginç olabilir. O yüzden Kitap Kıyım'ın evrensel tarihi de bu da daha ders kitabı niteliğinde bence başucumda duracak. Bir solukta bitiremeyeceğim ama e, uzun bir dönem yine bununla ilgileniyor olacağım. Ay lütfen okumam gerekenlerden biri. Bu kitap aylardır kütüphanemde okunması gerekenler bölümümde ve asla başlayamıyorum. Galiba hiçbir zaman doğru zamanda hissetmiyorum. İnce gibi Dişler. E, Time'da İngilizce yazılmış en iyi yüz roman içindeymiş. Kitapla ilgili herkesten çok güzel şeyler duydum. Ama kitapta bir şey beni çok itiyor. Ama asla nedenini bilmiyorum. En kısa zamanda okumak istediklerim de baş sırada yer alıyor. Hatta galiba daha yeni elimdeki kitabı bitirmiştim. Bununla bu ayın açılışını yapabilirim. Ve son bir kitaba geliyorum. Bunu da bir kitapçıda böyle gezinirken okudum. Bu arada Alakarga arkasını okudum. Ve almaya karar verdim. Alakarga bu son dönemlerde çok ilgimi çeken yayın evlerinden biri oldu. Çok güzel kitaplar çevirmeye ve çıkarmaya başladı. Öğlen Paris'te, sekizde Chicago'da diye bir kitap. Tabii ki bunu da benim ne ilgimi çekti. Kapağında kimi görüyoruz? Sartre ve Simone de Beauvoir'ın ilişkisine böyle minik değinip aslında Simone de Beauvoir'ın Nelson Algren'le tanıştığı ve aralarındaki aşkı anlatıyor öncesinde. Sartre'dan önce onunla beraber, berabermiş. O yüzden kendisi de bu arada Nelson'un bir polisiye yazarıymış. Böyle farklı bir Karşılaşma, hüzünlü bir aşkı göreceğiz. O yüzden birazcık hoşuma gitti. İki yazar arasındaki aşk çok ilgimi çekti. Bu da okunacaklar listemde. Biraz kabarık bir liste beni bekliyor bu ay. Ben genellikle şey diye düşünürdüm. Baharla beraber sokaklarda sürekli işte mekan keşifleri yapacağım, havalar düzeliyor diye çok sevinirken benim böyle güneşli havada en sevdiğim şeylerden biri de özellikle sahilde, çimlerde veya bir kafede kitap okumak. Ben böyle nedense Mart ayı ile ilgili kendimize birazcık daha zaman ayırmak gerektiğine inanıyorum. Sanki şu an böyle bahar geçişi benim için şey bir dönem gibi oldu. Kışın karamsarlığını üstümüzden atıyoruz ama yaz koşuşturmacasına başlamadan önce arada bir nefes alma ve yenilenme dönemi gibi. O yüzden bu ay çok daha fazla kitap okumayı hedefliyorum. Bunlar da seçtiklerim. Siz bu ay neler okumayı düşünüyorsunuz? Bu arada bu Mart, Nisan böyle bir ikili gibi düşünelim. Çünkü hepsini bu kadar kısa vakitte okumam mümkün değil. Siz bu ay neler okumayı düşünüyorsunuz? Veya okuyacağınız kitapları neye göre seçiyorsunuz? Benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.